Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Bu masalımızın ismi Öfkeni Yenmeyi Bil. Masalımıza geçmeden önce bir ayet paylaşmak istiyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlar ki öfkelerini yenerler ve insanların kusurlarını affederler. Hiç kuşkusuz Allah iyilik edenleri sever. Ali İmran Suresi yüz otuz dördüncü ayet. Bir tatil günü Zehra dinç ve sevinçli bir şekilde uyandı. Temiz havayı doyasıya koklamak ve odayı havalandırmak için pencerelerini açtı. Açar açmaz gördüğü manzara karşısında hayretler içerisinde kalmıştı. Her taraf bembeyaz bir örtüye bürünmüştü. Düğün gecesi gelinliklerini giymiş bir gelin gibiydi yeryüzü. Kar yağmıştı. Evler, arabalar, hatta ağaçlar bile bembeyazdı. Onun heyecanla nasıl bağırdığını bir duymalıydınız. Ali, kar diyorum, kar yağıyor Ali! Ali bu sesi duyar duymaz küçük bir ceylan misali yatağından fırladı ve pencereye koştu. O da sevinçle bağırmaya başladı. Kar yağıyor, oh ne güzel, her yer bembeyaz. Sevincinden neredeyse pencereden dışarı fırlayacaktı Ali. Zehra Ali'nin elinden tuttu. El ele sevinçle odadan çıktılar. Sonra da babalarının etrafında dönerek bağıra çağıra neşeli bir şekilde şarkı söylemeye başladılar. Anneleri mutfağa geçmiş kahvaltı hazırlıyordu. Bir yandan da tatlı bir gülümsemeyle çocuklarını izliyordu. Tamam çocuklar dedi. Dışarı çıkacaksınız ama önce kahvaltı. Zehra hemen öyleyse yardım edeyim anneciğim dedi ve mutfağa girdi. Ali ise pencerenin kenarına oturdu ve manzaranın güzelliğini seyredaldı. Bir yandan da Subhanallah ne tarifsiz bir güzellik bu deyip duruyordu. Kahvaltıdan sonra iki kardeş kışlık elbiselerini ve eldivenlerini giydiler. Evlerinin yakınındaki parka gitmek üzere evden çıktılar. Bütün komşu çocukları erkek kız demeden orada toplanmış kartopu oynuyorlardı. Ali, ben kocaman bir kardan adam yapacağım dedi. Zehra ise arkadaşlarıyla kartopu oynamaya başladı. İki saat geçmişti. Ali kendisini kardan adamına öylesine kaptırmıştı ki zamanın nasıl geçtiğini anlamıyordu bile. Onun şimdi bir kardan adamı vardı artık. Zehra abla diye seslendi. Bak, kardan adamımı tamamladım. Rengarenk bir şapka koydum başına. Bir de ağaç dalından burun yaptım ona.
Zehra, "Ne kadar güzel olmuş, aferin sana Ali" deyip ona el salladı. Ali kardan adamın karşısına dikilmiş övünçle kendi elleriyle yapmış olduğu bu eseri incelerken aniden küçük bir çocuk geldi. Çocuk koşuyordu. Birden ayağa kaydı ve kardan adama çarptı. Tabii kardan adam yerli bir olmuştu. Ali kendini kaybetmişçesine öfkelendi. Kızgınlığından bağırıp çağırıyordu. Hatta küçük çocuğu dövmeye bile kalkmıştı ki Zehra araya girdi. Kolundan tuttuğu gibi Ali'yi eve doğru götürdü. Zehra olup biteni olduğu gibi evde annesine anlattı. Ali ağlayıp duruyordu. Annesi oğlunun yanına oturdu ve gözyaşlarını sildi. "Bir şey olmaz küçüğüm, sen yenisini yaparsın" diye onu yatıştırmaya çalışırken Ali, "Bırak beni, o çocuğun yaptığını yanına bırakmamalıyım" diyordu. Annesi, "Hayır yavrum, o küçük çocuk kasten bu işi yapmadı ki. Öfkeni yenmeli ve onu affetmelisin. Çünkü Rabbimiz bir Müslümanın özelliklerinden bahsederken, onlar ki öfkelerini yenerler ve insanların kusurlarını affederler. Hiç kuşkusuz Allah iyilik edenleri sever diye buyurur" dedi. Ali bu sözleri duyunca sakinleşmişti. Yerinden kalktı ve ablasıyla birlikte çocukların yanına döndü. O küçük çocuğun yanlışlıkla yıkmış olduğu kardan adamı yeniden yapmaya çalıştığını gördü. Yanına gitti ve "Yok yere sana kızdım. Özür dilerim. İstersen birlikte yeni bir kardan adam yapabiliriz" dedi. Küçük çocuk olur anlamında başını salladı ve birlikte oynayıp eğlenmeye başladılar. Değerli arkadaşlar, masalımızın sonuna geldik. Sizce bu masal bizlere neler anlattı? Bu masaldan neler öğrenmeliyiz? Gelin kısaca bunlara değinelim. İlk olarak bir Müslüman güzel ahlakı ve yumuşak huylu olmayı kendisine vazife bilmeli ve çevresindeki insanlarla yaşadığı bütün sorunlarını bu yolla halletmeye çalışmalıdır. Çünkü Allah'ın, Peygamber Efendimizin ve diğer bütün insanların rıza ve gönül hoşluğu ancak bu ahlakla kazanılabilir. İkinci olarak Yüce Allah şöyle buyurur. Onlar ki öfkelerini yenerler ve insanların kusurlarını affederler. Hiç kuşkusuz Allah iyilik edenleri sever.
Üçüncü olarak Peygamber Efendimiz güçlü insan kaba kuvvet kullanabilen değil, öfke anında nefsine hakim olabilendir diye buyurur. Bu nedenle bir Müslüman güzel ahlak ve yumuşak huylu olmayı prensip edinmeli, öfke ve kızgınlığına hakim olmalıdır. Dördüncü ve son olarak kardeşlerimize, yakınlarımıza, arkadaşlarımıza ve çevremizdeki diğer insanlara güzel ahlak ve yumuşak huyluluğun önemini anlatmalı, onlara bu ahlakla bezenmeyi öğütlemeliyiz. İnsanları öfke ve gazaptan sakındırmalı ve bu davranışların kötü sonuçlarını hatırlatarak uyarmalıyız. Bir masalımızın daha sonuna geldik. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.